Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu eş üzerinden Almanya'ya gidebilmek. O zaman ne diyoruz? Hiç vakit kaybetmeden direkt konuya girelim. Araya girdiğim için gerçekten çok özür diliyorum. Yaklaşık 30 saniye alacağım ve videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalımızın katıl butonu aktif hale gelmiştir ve orayı tıklayarak çorbada benim de bir tuzum olsun diyebilirsiniz. Yalan yok, size özel videolar hazırlayacağım ve canlı yayınlarda sadece sizinle birebir iletişimde kalırken sosyal medyadan da gelen sorularınızı cevaplıyorum. Daha sonra yorumlarda ve canlı yayınlarda isminizin yanında bir adet rozetle birlikte erişim imkanı sağlıyorsunuz ve kanalın daimi üyesi olduğunuzu oradan anlıyorum. Bunlarla birlikte VIP'lerden kurtardın, noter onaylarından kurtardın, tasdiklerden kurtardın, beni eziyetten kurtardın diyen arkadaşlarımızın da aynı şekilde katıl butonuna tıklayarak bana destek olması beni gerçekten çok sevindirir, mutlu eder. O zaman ne diyoruz? Hiç vakit kaybetmeden videoya kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bir belirtmek istiyorum ki geçenlerde yine aynı şekilde aynı isimle bir video paylaşmıştım ve orada yaklaşık bir 400 euro muhabbeti vardı. İlk önce buna bir açıklık getirmek, daha sonra da konuya girmek istiyorum. Çünkü kimseyi yanlış yönlendirmek, üzmek ya da moralini bozmak gibi bir düşüncem hiçbir zaman olmadı. O olayın da gerçek olmadığı ortaya çıkınca videoyu anında kaldırdım. Sebebini de şöyle izah etmek istiyorum ki size normalde konsolosluğun sitesinde evrak listesinin, daha doğrusu işte eş üzerinden, iş üzerinden, mesleki eğitim vesaire gibi hepsiyle alakalı evrak listesini paylaştığı kısımda ilk önce o bahsettiğim eş için 400, çocuk için 300 euro dedikleri muhabbet aile birleşimi ve dönüş kısmının altındaydı. Dolayısıyla biz de şey olarak düşündük, ha bundan sonra Almanya'ya gidebilmek için oradaki eş kişi başı 400 euro gibi bir minimum asgari düzeyde bir kazanç göstermek zorunda tarzı düşündük ama biz videoyu hazırlayıp paylaştıktan 2 gün sonra konsolosluk oradaki o 400 euro ve 300 euroluk olayı aldı. Aile birleşiminden çıkartıp mesleki eğitimin altına koydu. Yani bu da demek oluyor ki aslında o 400 euro, yani kişi için 400, çocuk için de 300 euro dedikleri muhabbet tamamen şeyle alakalı, işte Almanya'ya gönüllü gitmek, din görevlisi olarak gitmek, mesleki eğitim, mesleki eğitim arama, Erasmus, dil öğrenimi gibi o bölümlerde Almanya'ya gidenler için geçerliymiş. Bu da netleşince, gerçekten öyle olduğunu anladığımız anda kimsenin yanlış bir bilgiye ulaşmaması adına hemen kanaldan videoyu kaldırdım. Bugün de tekrar onunla alakalı yeni bir video hazırlıyorum size. O zaman ne yapalım? Direkt bir mevzuya girelim artık. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere eş üzerinden aile birleşimi yapmak denince insanların aklına gelen ilk şey evlendikten sonra Almanya'da yaşayan eşimizle aile birleşimi yaparak Almanya'ya onun yanına gidip oturma izni almak. Bu durum böyledir. Ama tabii ki çocuk üzerinden aile birleşimi yapmak, Almanya'da evlenerek aile birleşimi yapmak gibi olaylar da vardır. Onları zaten kanalda paylaştım. Girip izleyebilirsiniz. Bugünkü konumuz, yani şu anki konumuz evlendikten sonra Almanya'daki eşimizin yanına gidebilmek.
Şimdi bunun için ilk önce aranan şart tabii ki evli olmuş olmanız gerekiyor. Yani Almanya'daki eş Türk vatandaşı olabilir, Alman vatandaşı olabilir, Avrupa Birliği ülkesi vatandaşı olabilir. Türkiye'deki vatandaş Türk vatandaşı. Bunun için bizden istenen evraklar ve Almanya'daki eşimizden gerekli olan bir takım evraklar var. Bunları hazırladıktan sonra konsolosluğa başvuruyoruz. Vizemiz geldikten sonra da uçağımıza binip eşimizin yanına gidip yeni bir hayata başlıyoruz artık o saatten sonra orada. Peki Türkiye'deki eş bunun için ne tür evraklar hazırlayacak ve ne tür güncellemeler var? Evrak listelerini paylaşırken bunları da anlatacağım. Yani o yüzden şey yapmayın ya zaten ben onları biliyorum gibi düşünmeyin. Değiştirildi. Şu an mesela e-data üzerinden yaklaşık bir hafta 10 gün öncesine kadar o şeylerinizi takip ettiğiniz yer var diye PNR numaranızla beraber başvurunuzu takip ettiğiniz yerin altında bir PDF vardı. Oraya tıkladığınız zaman size eş üzerinden aile birleşimi yapabilmek için gerekli evrak listesi veriyordu. Şu anda onu vermiyor. Yeni başvuru yapanlara yeni listeyi veriyor. O yüzden eski başvuru yapanlardan onları kaldırdılar. Çünkü güncelleme geldi evraklara. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. İlk önce 2 adet başvuru formu. Her zaman söylüyorum, isterseniz PDF olarak çıktısını alın, isterseniz online olarak doldurup o şekilde çıktısını alın. En son sayfasına ve yanlış hatırlamıyorsam 4. sayfasına imza atıyorsunuz. İmza atmadan önce sol tarafta da bir şey vardır. Yer ve tarih. Yer olarak istediğiniz yeri yazmıyorsunuz oraya, bildiğiniz üzere hangi konsolosluğa gidiyorsanız oranın şehrini ve konsolosluğa gittiğiniz tarihi yazıyorsunuz. Sağ tarafa da isim soyisim imza atıyorsunuz. Başvuru formu bu şekilde bitiyor. Yani bununla alakalı olarak hem normal çıktı aldığınız zaman doldurmayı hem de online olarak doldurmanın zaten videoları kanalda mevcut. İsterseniz oradan da izleyebilirsiniz. Vize harç ücreti. Güncelleme yok, revize yok. Yine aynı şekilde 75 eurodur. Çocuklar için de 37,5 eurodur. Şöyle bir şey var. Eşiniz Alman vatandaşıysa kesinlikle vize harç ücreti ödemiyorsunuz. Ama eşiniz Alman vatandaşı değilse konsolosluğa gittiğiniz zaman 75 euro vize harç ücreti ödüyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Daha sonra geçerli bir pasaport. Yani ortalama bir yıl hala kullanılabilir durumda olan, son kullanma tarihi geçmemiş olan bir pasaport. 2 adet 35x45 ebatlarında biyometrik vesikalık fotoğraf vizeniz için. Bunlar en başta standart olarak her halükarda çocuk üzerinden de gidin, Almanya'da evlenmek için de gitseniz, eş üzerinden de Almanya'ya gitmek için vize başvurusu yapsanız fark etmiyor. Standart olan 4 tane maddedir bu. Bunlar hep aynı şekilde işleniyor. Daha sonra geliyoruz ikinci maddeye. Her iki eşin eksiksiz nüfus bilgilerini içeren uluslararası evlenme kayıt örneği. Formül B. Çünkü siz artık evlisiniz ve ben Türkiye'de yaşadığım için otomatik olarak Türkiye'de benim bir Formül B'm var.
Evlenme kayıt örneğim var. Bunu nüfus müdürlüğünden gidip alabiliyorum ve artık bunun için evrak listesinde parantez içinde not düşüyor adamlar. Apostile ihtiyaç yoktur diye. Çünkü Almanya konsolosluğuna vereceğim, apostil yaptırmam lazım. Ya da Formül B belgesini alıp yeminli bir tercümana götürüp tercüme ettirip noter onaylı tasdik ettirmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar, Formül B belgesi çok dilli ve uluslararası geçerli bir belgedir. Adamlar bunun apostilini bile istemiyor. O yüzden sadece nüfus müdürlüğüne gittiğiniz zaman Formül B istiyorum diyeceksiniz. Bu kadar. O belgeyi alıp nüfus müdürüne götürüp imzalatacaksınız. O kadar. Daha sonra eşin yanına gidecek olan vatandaş. Bakın bunun üstüne basa basa söylüyorum. Çoğu arkadaşımız ve videolarda özellikle bundan bahsediyorum zaten. Birçok arkadaşımız bu konuyla alakalı soru soruyor. Adamlar evrak listesinde diyor ki tam tekmilli vukuatlı nüfus kayıt örneğinize ihtiyacımız var diyor. Düşünceler kısmı açık olacak bir şekilde arkadaşlarımız bana diyor ki abi vukuatlı nüfus kayıt örneği Almanya'daki eşin mi çıktısını alacağız? Yani onun nüfus kayıt örneğini mi götüreceğiz diyorlar. Hayır. Türkiye'de yaşayan, Almanya'daki eşin yanına gitmek isteyen vatandaş için alacaksınız onu. Yani kendiniz için alacaksınız. Yani bu durumda demek olunuyor ki nüfus müdürlüğüne gittiğiniz zaman tam tekmilli vukuatlı nüfus kayıt örneği ve Formül B. Bunların ikisini oradaki memurdan rica ediyorsunuz. Çıktılarını veriyor size. Nüfus müdürüne imzalatıyorsunuz, bitiyor. Ve adamlar bunun içine not düşmüşler. Apostil gerekli değildir diye. Ve şöyle bir şey söyleyeyim size. Normalde Formül B belgesi çok dilli bir belgedir. Bu yüzden tercümeye ya da onaya ihtiyacı yoktur. Ama vukuatlı nüfus kayıt örneği birçok arkadaşımız, benim bildiğim en az en kötü 400-500 arkadaşımız bunun için bu evrağı tercüme ettirip notere de onaylattırıp yaklaşık 300-400 liralar gibi paralar vermişlerdi. Ama biz video paylaşmaya başladıktan sonra arkadaşlarımız hani bilinçlendiği için artık o tercüme paralarını, noter paralarını vermeye başladılar. Çünkü konsolosluk tam tekmilli vukuatlı nüfus kayıt örneğinin tercümesini, apostilini, noter onayını istemiyor. Nüfus müdürlüğünden Formül B ile beraber almış olduğunuz ve altında nüfus müdürünün imzası olan belge her türlü işinize yarıyor, yeterlidir. Başka bir şey yaptırmanıza gerek yok. Daha sonra istedikleri evraklarda şu var. Türkiye'deki ya da Almanya'daki eşlerden biri ya da ikisi boşandıysa Türkiye'deki eşin boşanma ilamı, Almanya'daki eşin de eğer varsa boşanma ilamı, yoksa tanıma ve tenfiz kararını istiyorlar. Ama yoksa eğer iki tarafta da boşanma vesaire, böyle bir olaya ihtiyacınız yok demektir. Daha sonra Almanya'da yaşayan eşin Almanya'daki güncel ikamet kaydı, yani ikametgah belgesi ve 6 aydan eski olmamak şartıyla. Daha sonra Almanya'da yaşayan eş Alman vatandaşı ise pasaport veya kimliğinin fotokopisi. Genelde gönderecekseniz, yani Almanya'daki eş gönderiyorsa hem pasaportunun hem kimliğinin fotokopisini göndersin, daha garanti oluyor. Ve Almanya'da yaşayan eşin Alman doğum belgesi. Şimdi birçok arkadaşımız bununla alakalı diyor ki benim eşim 5 sene önce Alman vatandaşı oldu, onun da mı doğum belgesini istiyorlar? Hayır arkadaşım. Adamlar diyor ki Almanya'da yaşayan eş daha önce hiç Türk vatandaşlığına sahip olmadıysa Alman doğum belgesi. Yani Almanya'da doğdu, büyüdü, okudu ve orada yaşıyor. Sen onunla evlendin gidiyorsun. Almanya'da yaşayan eş sana Alman doğum belgesi gönderecek diyor. Daha sonra Alman vatandaşlığına geçmiş olanlardan bahsetmiyor. Oldu bitti. En başından beri Almanya'da yaşayan eşler için söylüyor. O zaman neydi? Almanya'da yaşayan eş daha önce hiç Türk vatandaşlığına geçmediyse Alman doğum belgesi, var ise mavi kartının fotokopisi. Yoksa önemli değil. Daha sonra Almanya'da yaşayan eş yabancı uyruklu ise pasaportunun fotokopisi, ikamet izninin fotokopisi, yani oradaki oturum kartının fotokopisini istiyorlar. En son olarak da başvuru sahibinin temel seviyede Almanca bilgisine sahip olduğuna dair sertifika, yani A1 sertifikası. Bu Goethe ve ÖSD'den alınmış olan iki kurumun vermiş olduğu bir sertifikaya ihtiyacınız var. Ve artık evrak listesinde en altta not düşüyorlar. Sertifikanın veriliş tarihi başvuru sırasında 12 aydan eski olmamalı diyor. Mesela bu benim Goethe sertifikam, A1 sertifikam. Burada sertifikanın veriliş tarihi yazıyor. 26.06.2020. Ben 26.06.2021'den önce bu sertifikayı konsolosluğa ibraz edebiliyorum. Ama o araya olaylar girdi. Mesela şu an pandemiden dolayı bu 12 aydan eski olmamalı şartını büyük ihtimalle kullanmayacaklardır. Ama daha sonraki aşamalarda büyük ihtimalle bir yıldan sonra sertifika götürdüğünüz zaman kabul etmeyebilirler. Bakın etmiyorlar demiyorum. Etmeyebilirler ki şu anda bildiğim kadarıyla Almanya'dan A2, B1 seviyesinde örnek veriyorum Telç'ten, TestDaF'tan falan sertifika alanlar vesaire Almanca dil bilgisini gidip oraya memurla konuşarak belli ettiği takdirde zaten sertifika ihtiyacı olmuyor. Ve bu konuyla alakalı kesinlikle şunu da belirtmek istiyorum ki Almanya'da yaşayan eş, yanına gideceğimiz eş Avrupa Birliği ülkesi vatandaşıysa, yani Bulgaristan, Yunanistan, Polonya, örnek veriyorum yani sallıyorum, tüm Avrupa Birliği ülkelerinden bir tanesinin vatandaşıysa ve Almanya'da oturum izni varsa onun yanına gidebilmek için A1 sertifikasına ihtiyacınız yoktur arkadaşlar. Onu baştan bir söyleyeyim. Yani kalkıp da yarın bir gün ya işte keşke daha önce öğrenseydik demeyin. Çünkü eşiniz Avrupa Birliği üyesi vatandaşıysa A1 sertifika zorunluluğunuz yoktur ve konsolosluğa gittiğiniz zaman sizinle Almanca konuşmazlar. Bu konuyla alakalı olarak da artık evrak listesinde şöyle bir kırmızıyla not düşmüşler.
Aile birleşimi vizesi ile AB vatandaşlığına sahip bir aile üyesinin yanına gitmek için başvuranlardan ayrıca İDATA tarafından posta ile e-posta ile size gönderilen PNR numarasını, örnek veriyorum işte İDT bilmem ne bilmem ne, eşinizin pasaport veya kimlik fotokopileriyle birlikte e-posta yoluyla yaşadığınız bölgeden sorumlu vize bölümüne iletmenizi rica ederiz. İlk önce Avrupa Birliği ülkesi vatandaşınızın kimlik veya pasaportunun fotokopisini alıyorsunuz. İDATA'ya başvuru yapıyorsunuz ve İDATA'nın size vermiş olduğu PNR numarasını ilk önce vize bölümüne bildiriyorsunuz. Bağlı bulunduğunuz konsolosluğun, daha sonra işleminizi yapıyorlar. Büyük ihtimalle bunlarla alakalı olarak bir düzenleme getirmişlerdir. Avrupa Birliği ülkesi vatandaşlarına belki bir tık daha hızlı işlem yapmak adına mıdır? Yoksa konsolosluğa gittikleri zaman onları farklı bir bölümde mi ağırlayıp orada mülakata sokacaklar bilmiyorum. O yüzden 1-1-2021'den itibaren böyle bir olay var. Yani bilin. Ben A1 sertifikasından muafım diye düşünüyorsunuz. Tamam, ama dediğim gibi ilk önce PNR numaranız ve eşinizin pasaport ya da kimlik fotokopisini ilk önce konsolosluğun vize bölümüne gönderiyorsunuz. Daha sonra yeni gelen güncelleme ile birlikte artık eskisi gibi çocuğunuzla beraber Almanya eşinizin yanına gidecekseniz çocuk için ekstra İDATA üzerinden herhangi bir başvuru yapmıyorsunuz. Onlar için de evrak listesi mevcut. Yine aynı şekilde bu listenin altında. O evrakları da hazırlayıp aynı gün çocuğunuz için de orada başvuru yapabilirsiniz. İkinizin de hem görüşmesi hem de vize süreci aynı olacaktır. Böyle de bir güzellik yapmışlar. Böyle de bir şey sağlamışlar. Bu 2021'den itibaren geçerli olan yeni güncellemeler tam olarak neydi ben anlayamadım diye soracak olursanız da öncelikle şunu söyleyeyim. Çok fazla bir değişiklik yok. Yapılan tek değişiklik size vermiş oldukları evrak listesinin üzerinde apostile ihtiyaç yoktur, tercümeye ihtiyaç yoktur gibi not kısımları ve eş Avrupa Birliği ülkesi vatandaşıysa onun eşinden sertifika zorunluluğu yoktur ve ilk önce bize buraya buraya bunu bildirmesi gerekmektedir diye şeyler vermişler, uyarılar vermişler. Yani kalkıp da eşin Avrupa Birliği ülkesi vatandaşıysa sertifika alma zorunluluğun yok, bunu kullanabilirsin. Bunun için de kalkıp da saçma sapan işler yapma diyor adamlar. Daha sonra bununla alakalı olarak birçoğunuz eminim, yani gidenlerden de olsun, bizim videomuzu belki en sonunda denk gelecek. Ondan sonra ya keşke yapmasaydım diye düşünenler olacaktır içlerinde. Almanya'da yaşayan eş doğuştan Alman vatandaşı değilse, sonradan Alman vatandaşlığına geçtiyse onun doğum belgesine ihtiyaç yoktur. Ve şöyle bir şey kesinlikle aklınızdan çıkartmayın arkadaşlar. Bu sayılan evrak listesi haricinde konsolosluğa başka bir evrak listesi götürmüyorsunuz. Yani duyuyorum, bazılarınız yorum kısımlarında yazıyor. Yani gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Adamlar liste vermişler. Diyor ki kardeşim bunları bana getireceksin. Bana diyorsunuz ki ya da soruyorsunuz bazı arkadaşlara, görüyorum ben de yorumlarda ya da bazı arkadaşlarımla konuşuyorum, onlardan biliyorum.
Almanya'da yaşayan eşin kira kontratını, iş sözleşmesini, 3 aylık maaş bordrosunu buraya istetip konsolosluğa onu veriyorlar. Kendinize güldürmeyin. O kadar yapmayın yani. Adam şey diye düşünmesin oradaki, ya bak bu adam her şeyi düşünmüş. Bir an önce hani sanki bunların hepsini alın bana vizemi verin. Bir şey var yani, bu adamın korktuğu ve bir an önce gitmek istediği şeyler var gibi düşündürtmeyin onları. Sizden 10 tane evrak istiyorsa 10 tane evrağı götürün. Zaten o belgeleri isteyeceklerse, talep edeceklerse Almanya'daki eşe ulaşıyorlar. Yapmayın. Daha sonra yapılan güncellemelerde A1 sertifikasından muaf olma durumları adı altında paylaştıkları şeyleri sıralamışlar. 1, 2, 3, 4 diye. Mesela örnek veriyorum. Eşin Almanca konuşabildiği belliyse, yani başvuru esnasında vize bölümünde görevlilerce fark edilecek kadar iyi Almanca konuşabiliyorsanız diyor. Yani oraya gittiğiniz zaman memur sizinle Almanca konuştuğu zaman, size soru sorduğu zaman anlayabiliyorsanız ve ona cevap verebiliyorsanız, sadece bir 3-4 tane A1 seviyesinde sorudan bahsetmiyor yalnız burada bakın. Başvuru esnasında vize bölümü görevlilerince fark edilecek kadar iyi Almanca konuşabiliyorsanız diyor. A1 sertifikasından muafsınız demek. Aile birleşimi için başvuruda bulunan eş yüksekokul mezunu ise, bu bahsettiğim yüksekokul mezunu da bizim Türkiye'deki 2 yıllık meslek yüksekokulu tarzı okullar değil. Bunu da bilin yani Almanya'daki meslek yüksekokulu ile denklik seviyesinde olanlardan bahsediyor. Ve istihdam ve uyum bakımından olumlu bir öngörü varsa veya geçici bir süre ile aile birleşimi yapıyorsanız, yani aile birleşimi vizesine başvuracağım ben ama 6 ay kalıp eşimin yanında geri geleceğim tarzı bir düşünceniz, bir öyle durumunuz söz konuysa A1 sertifikasından muafsınız. Yalnız bunu kötüye kullanmak için işte ben geçici aile birleşimi vizesi yapayım, gideyim oraya, orada oturma iznimi, çalışma iznimi alırım diye düşünüyorsanız alamazsınız. Öyle bir dünya yok. Onları bir kere en baştan söyleyeyim. Daha sonra Almanya'da yaşayan eş mavi kartlı ise A1 sertifikasından muafsınız. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Almanya'da yaşayan eş Almanya'da serbest dolaşım hakkına sahip ise ya da işte Norveç, İzlanda, Liechtenstein ve İsviçre vatandaşıysa Almanya'da yaşayan eş A1 sertifikasından her türlü muafsınız zaten. Ve başvuru sahibinin Almanya'ya gitmeden önce basit düzeyde Almanca öğrenmesi mümkün değilse veya şartlar öğrenme girişiminde bulunmasını engelliyorsa, mesela bakın bu konuyu kendiniz için aslında çok mantıklı bir düşünce adı altında kullanabilirsiniz. Sınava giremiyorsunuz. ÖSD'nin sınavına girmek istiyorsunuz. Yaklaşık bir ay sonra sınav sonuçlarını açıklıyor. Ama sizin randevunuz, örnek veriyorum, 15 gün, 20 gün sonra Goethe'nin sınavına girecektiniz. Sınavlar iptal oldu. Sertifikayı alamıyorsunuz. Konsolosluğa her türlü gidin. Bu içinde bulunduğumuz pandemiden dolayı sizin sertifikanızı tabii ki bekletecektir. İşleminizi yapar.
Ama A1 sertifikanız olmadığı için, sizinle Almanca konuşamadığı için bekletir. Ve bunu Almanya bildirecek. Bunu yani unutmayın. Türkiye'de ben pandemiyi mandemiyi bahane ettim. Buradan her türlü ben şimdi vizemi alıp giderim. Almanya'da da işte hallederim tarzı düşünmeyin. Sizi oraya gittiğiniz zaman kursa yönlendirecekler. Ve Türkiye'deki gibi de öyle haftanın 3 günü 4 günü git. İşte Türkçe konuşan öğretmenlerle Almanca öğren, bir şekilde 60'ın üzerinde not aldığın zaman sertifikaya hak kazan olayları yok. Tamamıyla yani Alman bir öğretmen tarafından Almanca A1 seviyesinde öğrenim göreceksiniz ve Türkiye'deki A1 ile Almanya'daki A1 birbirinden de çok farklıdır. Bunu hiçbir zaman unutmayın diyorum. Yani bunları şey olarak düşünmeyin. Bir böyle kurnazlık, bir çakallık olarak görmeyin. Ha ama gerçekten ihtiyacınız varsa dediğim gibi birinci ayın 4'ünde sizin aslında şeyiniz vardır. Yani ocağın 4'ünde sizin pazartesi günü görüşmeniz vardır, mülakatınız vardır ama siz normalde aralığın 15'inde sınava girmek zorundaydınız. Sınava kaydınız vardı. Ama Aralık'ta Goethe sınavı iptal edince siz o sınava giremediniz. Ne yapacaksınız? Gitmeyecek misiniz şeye, konsolosluğa? Gideceksiniz. Durumu izah edeceksiniz. 15'inde sınavım vardı, Goethe sınavları iptal etti. Kapatınca otomatik olarak sertifikamı alamadım diyeceksiniz. Ona göre işlem yapıyorlar. Merak etmeyin yani. Daha sonra bu konuyla alakalı olarak söylemek istediğim başka bir şey yok. Çünkü bununla alakalı da bir video paylaşmıştım. A1 sertifikasından muaf olma durumları diye insanlar gerçekten şey yapmaya başladılar. Yani böyle bildiğin, ha, abi gerçekten öyle bir olanağımız var mı, imkanımız var mı? O zaman ne gerek var ya sertifika almaya, ben sertifikasız giderim falan muhabbetlerine girdiler ki bir gün öncesinden mi iki gün öncesinden mi ne Almanya bizi neden istemiyor adı altında bir video paylaşmıştım. Bu olayları yine konuşuyoruz. İşte dil bilerek gitmek önemlidir. Kendimizi ifade edebilmemiz gerekiyor. Oradaki insanlara karşı kendimizi ezik hissetmemiz gerekiyor falan. Haklısın, haklısın, haklısın abi diyenler ertesi gün aa gerçekten A1 sertifikasından muaf olabiliyor muyum ya ben diye hemen kendilerini göstermeye başladılar. Yani bu insanlar da oraya gittiği zaman bu aynı kefeye konulacağız. Öyle de bir durum var. Sen buradan uğraşıyorsun, didiniyorsun, sertifika alıyorsun, Almanca öğreniyorsun. Gittiğin zaman orada kendimi iyi hissedebileyim, birileriyle konuşabileyim olarak düşünüyorsun ama o adamların hiç öyle bir düşüncesi, tarzı yok. Ben gideceğim, çalışacağım, edeceğim falan filan ama yarın bir gün kalkıp da oturum izni almaya gittiğin zaman sana kardeşin diyecek 2 senedir, 3 senedir Almanya'da yaşıyorsun, daha kendini ifade edemiyorsun. Sonra gelmişsin benden süresiz oturum bekliyorsun. Sonra gelmişsin benden vatandaşlık bekliyorsun gibi suratınıza böyle ya sen kimsin der gibi baktıkları zaman şey yapmayın yani kendinizi o zaman kötü hissetmeyin diyorum. Ve konuyla alakalı merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şey varsa yorum kısmında belirtin. Ben veya bilen arkadaşlarım elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacaktır. Bana destek olmak amaçlı naçizane kanalıma bir abone olursanız gerçekten sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.